Bill Gates neyi iyi yaptı ve şu an dünyanın en zenginleri arasında yer alıyor? Bill Gates on üç yaşında bir bilgisayar gördüğünde henüz kişisel bilgisayar diye bir kavram yoktu. Ama o gördü ve her şeyi onun üzerine kurdu. bin dokuz yüz yetmiş beşte daha yirmi yaşındayken Harvard'ı bıraktı. Çünkü bir vizyonu vardı. Her evde bir bilgisayar ve her bilgisayarda bir yazılım. Ve o yazılımın adı Microsoft olacaktı. Ve bin dokuz yüz seksende I B M ile yaptığı tek bir anlaşmayla gidişat değişti. I B M'in bilgisayarları vardı ama yazılımı yoktu. Bill Gates onlara M S DOS'u verdi. Üstelik lisansı satmadı, kiraladı ve bu küçük fark onu milyarder yapan karar oldu. bin dokuz yüz seksen altıda Microsoft borsaya açıldığında şirketin değeri beş yüz yirmi milyon dolardı. Sadece bir yıl sonra Bill Gates'in kişisel serveti bir milyar doları geçti. Ve bu tarihte kendi emeğiyle milyarder olan en genç insandı. bin dokuz yüz doksan beşte dünyanın en zengin insanı oldu ve on üç yıl boyunca o koltuğu hiç bırakmadı. Bugün serveti yüz otuz milyar dolara yakın ama parayı parayla değil fikirle kazandı. Çünkü Bill Gates yazılımı sadece kod olarak görmedi. Bir dil, bir araç, bir anahtar olarak gördü. Ve on üç yaşında ilk satır kodu yazarken bile bir gün o kodların dünyayı değiştireceğini doğru tahmin etmişti.